One place, BlockTube dot T V.
Çarşamba öğleden sonrası saatler dörde yaklaşırken zincir üstünde ilginç sinyaller var. Piyasalar sakin görünse de perde arkasında konuşulanlar epey dikkat çekici. A M B Crypto'da yer alan bir analize göre Donald Trump'la ilişkilendirilen bir kripto yapı üzerinden yaklaşık doksan dört milyon dolar civarında bir çıkış tespit edildi. Zincir üstü veriler bu hareketin ani ve planlı olduğunu gösteriyor. Henüz resmi bir doğrulama yok ama soft rug denilen, yani yavaş ve sert olmayan bir çıkış ihtimali tartışılıyor. Özellikle büyük cüzdanların aynı zaman diliminde hareket etmesi soru işaretlerini artırmış durumda. Bu tarz olaylar bize şunu hatırlatıyor. İsim büyük, hikaye güçlü olsa bile blok zincirde asıl konuşan şey verinin kendisi. Şeffaflık var ama onu okumayı bilmek gerekiyor. O yüzden sadece söylemlere değil, zincir üstü davranışlara da bakmak şart. Peki sen yatırım yaparken isme mi daha çok güveniyorsun yoksa rakamlara ve cüzdan hareketlerine mi? Şimdi bu yoğun gündemi biraz dağıtalım. Ritmi yükseltiyoruz. Sırada blocktube nokta T V seçkilerinden enerjisi bol bir parça var.
Psst.